Hemen bitişiğinde diyelim. Şöyle gösterelim öncelikle. Yalçın Oto Bakım Onarım Servisi. İçeriye doğru girelim. Bakalım neler var neler yok. Hemşerilerimiz neler yapıyorlar. Bu arada temizlik 10 numara, onu da söyleyeyim. Selamünaleyküm. Ağabeyim ne içsen sevgili ustam, ne var ne yok?
Allah razı olsun.
İyisen inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Abi merhabalar, nasılsınız?
Merhaba.
İyisiniz.
Allah razı olsun.
Gençler merhabalar, kolay gelsin. Abi soban da müthiş yani ya.
Allah razı olsun abi. Sen nasılsın abi?
Allah razı olsun.
Allah sağlık sıhhat versin.
Özkan Ustam bugün 11. gün, duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Abi elhamdülillah. Sağlığımız sıhhatimiz yerinde. İbadet, Ramazan. İbadet işlerimize bakıyoruz. Elhamdülillah canımız sağ.
Çok şükür. Peki Ramazan'la en iyi nasıl faydalanabiliriz?
Ramazan'da abi iftar muhabbetler olsun. Ondan sonra yani hayır hasenat işleri olsun.
Evet.
En önemlisi onlar yani.
Fitre, zekat değil mi?
Fitra, zekat aynen.
Komşularımızla yardımlaşma.
Aynen. Yardımlaşma.
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersin sevgili abi?
Allah herkesi tuttuğu oruçları kabul etsin abicim.
Amin inşallah.
Cenab-ı Allah bayrama ulaştırmayı nasip etsin inşallah.
Amin inşallah. Şu sobanın yanına geçelim, biraz bilgi versene bana.
Temennimiz o yönde. Buyur abi.
Peki abi sen nereye kaçsan? Nereye geliyor? Nereye kaçsan? Nereye kaçsınız? Hayır ola. Gençler durumumuz nasıl? Oruç tutuyoruz. Bugün 11. günü. Dese biraz ağzına girmiş senin. He? <laughs> Sobaya yaslanmayın, sobayı çekeceğim. Sen ne içsen kardeş?
Sağ ol.
Saçlar şekil, önümden çekil. Maşallah oruç tutuyor musun sen?
Allah'a şükür.
Çok şükür. Ben senin yaşındayken yiyirdim onu değil mi yani? Sen ne içsen kardeş? Allah razı olsun eyem. Ustam soba müthiş. Şöyle bir gösterelim.
Evet, evet.
Efendim bilmeyen hemşerilerim için diyelim yağ sobası. Değil mi ustam? Biraz bilgi verir misin sobayla ilgili?
Evet abicim, yağ sobası, kalifer sistemi var onda. Su sistemini bağladık.
Evet. Yani evin, apartmanın ısınması da buradan mı oluyor?
Yani yok, dükkanı sadece ısınmaz.
Sadece dükkanı.
Aynen. Apartman doğalgaz.
He, yani bu da
Dükkanımız da sıcak yani hem dükkanın içini ısıtır hem kendi ısısı verir.
evet. Çok güzel ama hakikaten. Efendim şöyle bir sesini dinleyin. Değerli dostlar, gördüğünüz gibi müthiş bir soba diyelim. Ustam kendine iyi bak, Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet olun size.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun, sağ olun. Kolay gelsin.
Eyvallah. Şöyle dışarıya doğru gidelim. Hemşerilerimizle sohbet etmeye devam ediyoruz. Gençler kolay gelsin.
Sağ olun.
Hayırlı iftarlar.
Evet değerli dostlar, sevgili Aşkale takipçileri, bugün sanayi esnafına ayırdık günümüzü. Ağabeyim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oradan oraya koşsan, oradan oraya koşsan. Ben de peşen koşuyorum ya.
Müşteri gelir abi. Ben vatandaş getirdim sen.
<laughs> Ne var ne yok abi. Sağlığın sıhhatin yerinde.
Allah razı olsun.
Bugün 11. gün. Neler söylemek istersiniz?
Elhamdülillah, çok şükür. Çok güzeldir Ramazanımız.
Evet.
Allah'ın verdiğine şükürler olsun. Canımız sağ, ibadetimizi yapıyor, oturuyoruz. Başka buna da hamdolsun.
Çok şükür. Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Ne söyleyeyim ki, canları sağ olsun yeter.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.
Hayırlı akşamlar abi.
Abi iyi akşamlar. Ne diyorsun? Ne var ne yok?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Allah razı olsun.
Hayırlı akşamlar.
Göreve mi gitsen?
Evet abi, göreve gidiyoruz.
Hem Ramazan hem görev abi.
Evet. İftarımızı ilçe genelinde yapıyoruz.
Allah kolaylıklar versin.
Emniyet personeliyle birlikte.
Peki bugün 11. günü duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Çok güzel geçiyor. Allah'a şükürler olsun. Havalar da serin.
Evet.
Önceki yıllara oranla.
Kar yağır serini derken kar yağır daha.
<laughs> Evet, soğuk.
<laughs> Soğuk.
Kış geri geldi Aşkale'ye.
He, Aşkale'ye kış geri geldi.
Evet abici.
Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Gurbetteki hemşerilerimize hayırlı iftarlar. Şimdiden hayırlı bayramlar dilerim. Mutlaka bayramda gelsinler, memleketlerini ziyaret etsinler. Biz onları özledik, onlar da bizleri özlemiştir inşallah. Herkes özlemişlerdir.
Özlemişlerdir muhtemelen.
Babam da gurbette.
Özlemişlerdir. Değil mi?
Evet.
O zaman babana da selamlar söylüyoruz.
Evet. Babam mutlaka takip ediyordur sizi.
Mutlaka.
Evet.
Kendine iyi bak hemşerim. Görüşmek üzere.
Abiciğim teşekkür ederim.
Hayırlı nöbetler, hayırlı işler diliyorum.
Aşkale'ye verdiğiniz emeklerden dolayı da çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Her şey için, Aşkale için görüşmek üzere. Evet kıymetli dostlar, sevgili Aşkale takipçiler, turumuza son sürat devam ediyoruz. Bugün günümüzü sanayi esnafına ayırdık. Sanayi esnafıyla, ilçemizdeki sanayiyle uğraşan hemşerilerimizle sohbetlerimiz devam ediyor. Efendim Ramazan'ın olmazsa olmazları nelerdir? Sizler de yazarsanız memnun oluruz. Evet, karşıya geçeceğiz ama şöyle geçiş noktası yok. Şuradan üçten atlayacağız artık. Aleykümselam. Erzurum'un ilçesi Aşkale'deyiz değerli dostlar. Bilmeyenler için söylüyoruz. Burası neresi diye soranlar için söylüyoruz. Burası Erzurum'un en güzel ilçesi. Az kaldım düşüm. Batıya açılan penceresi Aşkale'deyiz. Hemen burada Oto Yıldırım sevgili ustamız inşallah buradadır.
Onları da bir ziyaret edelim. Akabinde biraz daha ileriye doğru gidelim. Burası E80 D100 karayolu üzerinde bulunan bölge. Selamünaleyküm. O kapıyı kırdım. Kardeş kendini sıcağa vermiş uyusan. He?
Abi.
Nasılsın? Ne var ne yok?
İyidir abi, seni sormalı.
Allah razı olsun. Bugün 11. gün, neler söyleyeceksin?
Vallahi abi Allah yardım etsin.
Allah yardım etsin.
He, ne diye?
İyi. O kadar mı?
Abi.
Peki Ramazan deyince hangi tatlı aklına geliyor?
Kadayıf dolması abi.
Kadayıf dolması.
Olmazsa olmaz.
Olmazsa olmazımız. Peki teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Ustam ne diyorsun? Ne var ne yok?
Sağ olun abi, siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Bugün 11. günü, neler söylemek istersiniz?
Evet abi. Vallahi abi herkesin mutlu huzurlu bir Ramazan geçirmesini dilerim.
Evet.
Sağlıklı, sıhhatli. Herkes için hayırlı Ramazan olsun, ne diyeyim abi.
Amin inşallah. Peki ustam, Ramazan'da olmazsa olmazlarımız nelerdir?
Yemek açısından mı?
Her şey. Ramazan'da neler yapmalıyız mesela, öyle diyelim.
Yani Ramazan'da genellikle ibadet ayıdır.
Hı hı.
Yani insanların, evet, insanların ibadet ayı olduğu için pek fazla bir şeyle uğraşmaz.
İbadetle meşgul olmalıyız. Evet. Komşularımızı ziyaret etmeliyiz değil mi?
Yani
İftarlara özellikle davetli.
evet, iftar, evet, iftarlar aynen öyle abi.
O şekilde. Peki Ramazan tatlımız dersek ne dersiniz?
Ramazan tatlısı Erzurum'un has tatlısı olarak kadayıf dolması deriz.
Başka da yok.
Yani bize yetiyor yani öyle.
Yeter bize kadar olmaz.
<laughs>
<laughs> Peki hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Vallahi abi herkesin şimdiden bayramını kutluyorum. Herkesin hayırlı Ramazan olmasını diliyorum. Mutlu huzurlu bir Ramazan olmasını dilerim.
Çok teşekkür ediyorum ustam. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz abi.
Efendim bu da o az önce gittiğimiz dükkandaki sobanın bir küçüğü. Şöyle gösterelim. Yine bu da aynı şekilde otomobillerdeki eskimiş yağları diyelim. Değil mi ustam? Eski yağları atık yağlardan böyle ısınma sistemi oluyor.
Evet, atık yağlardan, evet.
Çok da güzel sıcak verir. Şöyle açıyorlar. Evet, şunu da görelim. Evet, sobanın sesi bir anda değişti. Yani müthiş bir sıcaklık derecesi var. Evet, bunu da göstermiş olalım. Abi görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.
Görüşürüz abi. Hayırlı Ramazanlar.
Hoşça kalın. Hayırlı iftarlar. Teşekkür ediyorum. Evet değerli dostlar, turumuza devam ediyoruz. Şöyle hemen dışarıya atalım kendimizi. Bugünkü Ramazan sohbetimizi buradan ilçemizin girişinde, Erzurum giriş tarafında yaptık. Sanayi esnafımızı ziyaret ediyoruz. Tek tek hepsiyle sohbet etmeye gayret gösteriyoruz. Şurada Sizlerden ricamız da lütfen canlı yayınımızı paylaşmanız olacaktır. Hemen burada gençleri gördük. Selamünaleyküm. He gelin bayım, ne siz kardeş?
Vallahi iyi abi ne?
Ne var ne yok?
İyi abi seni sormalı sen ne?
Allah razı olsun. Kardeş bugün 11. gün neler söylemek istersin?
Abi çok iyi gidiyor ya.
He mi?
He valla. Halamdan belli değil mi abi ben?
He belli, erimiş akmışsa.
Çok iyi ben valla.
<laughs> Erimiş ak.
<laughs> Vallahi iyi. Sıkıntı yok abi. Kurban olduğum Rabbim verir şeyini.
Değil mi? Sabrını da verir.
Evet tabii ki hemen abi.
Çok şükür. Peki Ramazan denilince neler yapmalıyız? Aklımıza neler geliyor?
Valla Ramazan denilince zaten davetlerimiz oluyor, iftarımız oluyor. İşte akşamları o gelir, bu gelir.
He. Evet.
Yani bir şeyler paylaşmak zorundayız.
Paylaşım ayı değil mi?
Bazılarını da evet görün, yani görmemiz lazım bazı insanları.
Evet.
Bunları gördük mü zaten kurban olduğum Allah. O da görür bizi, sıkıntı yok.
Çok şükür, çok şükür.
Aynen öyle abi.
Abi teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.
Son olarak bir şey daha sorayım. Hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Abi herkese sevgiler, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyoruz. Herkese saygılar, sevgiler.
Eyvallah.
Sılamızı unutmayın.
Aynen.
Yani uzaktakilere sılamızı unutmayın.
Aynen, çok çok teşekkür ederim.
Tek dileğimiz o abi.
Hemen burada oto yıkama ve oto aksesuar. Dün görüşmüştük gerçi kendisiyle de. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Kardeş dün gördüm seni ama dün biraz egilmiştim. Böyle neyse.
İyi, yo benim başım ağrıyor.
Böyle yüzün gülür maşallah. He mi?
<laughs> Vallahi.
Bugün mü kötü sen?
İyi kötü ya.
Bugün 11. gün Adem Baba ne söylemek istersin?
Vallahi abi dün dediğimiz gibi iyi geçir, güzel geçir.
Evet.
İyi yani, havalar serin olduğu müddetçe Allah'ın izniyle bir sıkıntımız yok.
Çok şükür.
Şükürler olsun.
İftar sofralarında olmazsa olmazlarımız nelerdir?
Vallahi benim için en önemlisi su abi. Başka bir şey değil.
<laughs> Tatlı deyince ne aklına gelir?
Vallahi ben açma kadayıfı severim.
Kadayıf.
He.
Tepsi mi?
Hepsi yani. Bol tatlı olacak.
Tepsi kadayıf. Üf.
<laughs> He.
Üstü bol fındıklı.
Bol tatlılı.
Evet.
Ben onu tercih ederim.
Peki çok teşekkür ederim. Hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Sağ ol abi. Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. Hayırlı iftarlar dilerim.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Sizden de abi.
Kardeş nereye gitsen? Hele gel
Gel.
Emrah arabasına süs bakıyor abi.
böyle yanıma da. Hele gebayım ne gitsen?
Gel hele gel, neye kaçıyorsun?
Dönü gitsen.
Ne abi, Ramazan tutuyor abi.
Ramazan tutsan.
Evet.
Belli belli. <laughs> Kardeş bugün 11.
Gel.
Can abi.
gün canlı yayındayız. Neler söylemek istersiniz?
Abi ne diyeyim abi? İyi, iyi geçir abi.
He mi?
Eyvallah çok güzel.
Ramazan.
Sıkma yok, rahat.
Havalar serin. Yok Allah'a şükürler olsun. İlk günler biraz senteledik ama bir şey olmaz.
He. <laughs> Şimdi.
Celal abi şimdi o biraz şeye dayanamıyor yemeğe.
He.
He yo.
O biraz yemeğe dayanamıyor.
Dede yiyir Celal abi.
Vallahi abi ya.
He.
Akşam zühürde.
Sen bak Celal abi 3 ayları tuttu. 3 ayları.
He.
He o.
Bak hesap et
<laughs>
Hakikaten maşallah abi sana
hesap et ya.
He ya
vallahi.
O yemek yapıyoruz ya Celal abi bazen de böyle
nerede bak ben şöyle. He.
Bir pişmeden verin.
aramızda. Yemeği pişiren de dolu ha. Yemeği, yemin ederim dolu yemeğe.
Vallahi Celal abi gece hanım şey yapmıştı, pizza yapmıştı amire bu kadar bu kadar.
He.
4 tane mi 5 tane yedim, bir tane de kete yedim. Sabah kalktım yine hoca.
Ulan kardeş bizi de yersen Allah korusun Esat'a mı diysen?
Savurmayı patron sana bey.
Vallahi bak.
Tövbe estağfurullah.
Ben anlamadım abi.
Abi o öyle, o yemeğe dayanamıyor vallahi.
Maşallah ama hiç iştahın da yok he mi?
Yok hiç yok yok yok.
Yok abi işte.
He, hiç iştahsızsan bel.
Hiç yemiyor abi, hiç yemiyor.
<laughs> Hiç yemiyor. Allah'tan yemiyor.
Sana bir gün bir şey desem inanmazsan Celal abi.
He abi.
Arkadaş tepsi, iki tepsi börek gelmişti buraya.
He.
Perloş, bizim perloş.
He. He.
Börekler affedersen biraz çok yağlıydı. Yani 8-9 kişi de oturduk.
He.
Yemek için yapılmıştı.
Evet.
Biraz çok yağlı olduğu için biz yiyemedik.
He.
İki tepsiyi tek başına oturdu yedi kalktı vallahi son.
Allah. Ya bir de mesela da şeye
İki tepsiyi tek başına yedi kalktı.
Maşallah,
gidiyor.
Abi.
maşallah benim kardeşim.
Hele bir de lord olması olsun Celal abi.
Annemgilin ayıptır söylemesi.
Ya abi.
Lord olmaz demeyin, benim de içim gidir.
Bir gün buyur gel abi. Bir gün buyur gel abi. Burada biz atırız bazen arkadaş.
Ya vallahi bir gün misafirimiz ol.
İnşallah. Davet ederseniz gelirim. Lord
Tabii tabii
Sıkıntı
Tamam abi, bir
olması varsa.
yok abi.
tane güveç atacağız inşallah. Davetli buyur.
Lord olması yok, güvece gelmem.
Lord olması diyor,
Lord
Zor
lord
Lord olmaz.
mu?
olması
He,
olmasını sev.
Zor da olmaz.
lord olmaz.
he.
Benim de olmazsa olmazım
İnşallah abi.
Celal abi biz güvece gidirik ya.
lord. He.
Mesela da 5 kişiyiz ya.
He.
Biz 8 kişi attırıyoruz.
He, üçü bunun.
Üçü bu iyi he.
Üçü bunun.
Üçü bunu kar.
Görürsen abi beni değil kendileri.
Vallahi yok abi.
Yok abi vallahi billahi.
Peki, kendinize iyi bakın.
Tamam abi.
Abi Allah'a emanet
Allah'a
Sağ ol abi, Allah
ol.
emanet olun.
razı olsun. Hayırlı iftarlar.
Yüzünüz hep gülsün inşallah
Hayırlı
Sağ ol abi,
kardeş.
iftarlar abi.
Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz abi.
Eyvallah canım kardeşim, sağ olun. Evet değerli dostlar, sevgili Aşkalem takipçileri, güzel bir Ramazan söyleşisi oldu. Sanayi esnafımızla birlikte olduk. Sanayi esnafımızla Ramazan sohbetimizi yaptık. Bugün 11. günü, yarın 12. gün, bakalım nerede olacağız? Kimlerle sohbet edeceğiz? Kimler konuklarımız olacak? Burası Meydan Mahallesi. Aşkale'nin ilk kurulduğu yer. Kıymetli dostlar, bak onu belirteyim. Aşkale tarihte ilk önce burada kurulmuş. Hemen orada tepe var. Onunla alakalı da bir kısa bilgi verelim. <clears throat> Hemen şu gördüğünüz gibi tepenin altında ilk kuruluş yeri burası olmuş. İki dağın arası ile Karasu Nehrimizin olduğu kısım. Sonrasında tabii zamanla büyüdükçe bu taraflara da ilçe genelinde de yerleşimler gerçekleştirilmiş, insanlarımız yaşamaya başlamışlar. Kıymetli dostlar, sevgili Aşkalem takipçileri, öncelikle şunu söyleyelim. Ramazan başta Türk İslam alemine, sonrasında tüm dünya insanlığına hayırlara vesile getirsin. Ramazan'da yardımlaşmayı unutmayalım. Her şeyden önemlisi güler yüzlü, tatlı dilli olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. YouTube'a da bir el atın da, her gün direm dilimde tüy bitti. YouTube kanalımıza da abone olursanız çok memnun olurum.
Kendinize iyi bakın. Erzurum Aşkale'den herkese selamlar, saygılar gönderiyoruz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.